Kendimi aslında çok gerçekten yalnız hissettim. Yani, hani, bu kadar ailemle bir arada olmama rağmen, ailemin beni desteklemesine rağmen, gerçekten yalnızdım. Yani, hani, böyle, ne bileyim, beni çok, hani, anlayabildiklerini düşünmüyordum, öyle diyeyim. Biraz içime kapandım, kendimi çok böyle yalnız hissediyordum. O aralar, hani, sosyal medyada, işte, Facebook'ta Kanserle Dans Derneği vardı. Hani, onu beğenmiştim, takip ediyordum ama hiçbir zaman oraya, hani, bir şey yazayım da, işte, duygumu söyleyeyim ya da düşüncelerimi, ruh halimi, herhangi bir soru sorayım.
Bununla ilgili artık dijital çağındayız. Cep telefonlarına indirilecek bir application uygulamamız var. Yakında devreye girecek. Amacımız tabii ki de hastaların hayatını kolaylaştırmak. Yani belki hastalığa çözüm bulamayacağız ama bu süreç zarfında işte bu application içinde zaten ortaya çıktığında ilaç hatırlatmalarından doktor hatırlatmalarına kadar, işte su için yüklemesine kadar her şey var.
Bir akşam böyle gerçekten artık en diplerde olduğum bir akşamdı. Yine böyle hüngür hüngür ağladığım, kendi başıma odamda, çünkü şeydi artık benim için, hayatım sadece kendi odamdan ibaretti o dönem. Şeydeyim, Facebook'ta geziniyorum. Baktım bir şey vardı, ilan vardı. İşte İstanbul'da yaşayan metastatik meme kanseri olan işte arkadaşlar var mı? İlk defa hani yazma gereği hissettim. Yani yazma gereği hissettiğimden ziyade duygularımı paylaşmak istedim. Altına evet dedim, hani ben İstanbul'da yaşıyorum. İşte metastatik meme kanseriyim. Pat oradan Ebru benimle yazışmaya başladı. Bizim derneğimizin kurucusu Ebru Tontaş. Hayatta sahip olamadığım ablam benim, öyle diyeyim. Yani hani benim için çok ayrı, çok özel bir yeri vardır. Artık böyle dernek arkadaşlığından, dostluğundan çıktı. Tamamen hani abla diyorum. Kan bağının olmasına gerek yok bir insanla. Hani böyle yakın akrabalık kurabilmek için öyle sayfada hani işte yeni kanser tanısı konmuş insan bir şeyler yazıyor, ne hissediliyor, nedir, ne değildir. Hani konuşmaya başlayınca insanın rahatladığını gördüm. Aslında bir tür terapi gibi. Hani damdan düşeni en iyi damdan düşen anlar ya.
O şekilde ve öyle çok güzel bir dostluk oluştu onunla beraber.
Örnek alınacak bir insan olarak görüyorum. Metastatik meme kanseri tanısı almasına ve tedavi görmesine rağmen hayatını aktif olarak devam eden bir insan. İşine devam ediyor, tatiline gidiyor, gezilere gidiyor, arkadaşlarıyla görüşüyor ve aslında bizim bütün hastalara da örnek olan bir insan. Yeliz'i dediğim gibi yani hayranlıkla ve hakikaten hani hepimiz için çok büyük bir minnet kaynağı olarak görüyorum.